Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak bir video vardır. Şimdi arkadaşlar, yeni almış olduğumuz motorlu tırpan için misina siparişi verdik. Bu misinayı kutusunu açacağız. Bugün kargo getirdi. Bu misinalara çok pahalı misinalar da var ama biz yerli malı bir misinayı tercih ettik. Evet, Aras kargo getirdi. DAKKIN marka. Şurada şeyini de çıkartalım. Faturada bazı bilgiler var. Şimdi çok değişik misinalar var. Pahalı, işte marka diye adlandırılan misinalar var ama tabi bunlar da yırtılsın. Pazarlama stratejisi. Evet, şimdi almış olduğumuz ürün DAKKIN marka, yerli ürün. Şu şekilde iki tane aldık. Sebebi de şu arkadaşlar. Şimdi bu misinalar çeşitli kalınlıklarda, uzunluklarda. Bu siyah olandan başlayalım önce. Şimdi siyah olan misina arkadaşlar 3.3 milim 42 metre misina. Bunun kullanım alanı kalın ve sık olan otlarda bu siyah olanı tercih ediyoruz. Kalın, büyük, sık olan otlu alan, dikenler. Onlarda bu 3.3 milim siyah olan misinayı kullanıyoruz. Biraz seyrek ve ince otlarda yine 3.3 milim. Bu da 46 metre. Seyrek otlarda bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Seyrek otlarda bu daha güzel kesiyor. Daha güzel otu biçiyor.
Sağlamlık bakımından da ikisi de sağlam. Şimdi arkadaşlar çok değişik siteden, Oregon'un çok değişik marka misinalar var. Ama inanın çok pahalı. Şimdi bunlar yerli ürün, Düzce'de üretiliyor. Ama onlar kadar kaliteli. Hatta onlardan belki de bir tık üstün, ötekiler sade marka oldukları için şu siyah, özellikle bu siyah misinayı sırt motorunuzda, tırpanlarda mutlaka kullanabilirsiniz. Özellikle Karadeniz'de fındık altı biçenler veya peyzajda kullanılanlar bunu sık ve kalın otlarda özellikle bu misina tercih ediliyor. Daha dayanıklı, kesimi güzel, daha başarılı yani sık ve kalın otlarda bu daha başarılı. DAKKIN yerli malı, dediğim gibi Düzce'de üretiliyor. Şimdi bunu her yerde de bulamıyoruz. Ben bunu internetten sipariş verdim. Elma AVM Tarım Ürünleri diye bir siteden. Elma AVM Tarım Ürünleri. Hemen 2 günde de geldi. 2 paket sipariş etmiştim. Çünkü bunu dediğim gibi kalın ve sık otlarda bu siyah misinayı kullanacağız. Ama seyrek seyrek otlarda, ince otlarda da turuncu mu dersiniz, sarı mı dersiniz, ne derseniz deyin bunu kullanacağız. Yani toplam 2 tane ürün bizi bir sezon işimizi görür. Hatta belki 2 sezon. Çünkü biz amatörce kendi bahçemizde kullanacağız bu ürünleri. Bunları size tanıtmak istedim. Alacak olursanız mutlaka bu DAKKIN markadan 2 tane siyah ve turuncu veya sarı deyin ne derseniz 3.3 milim. Yani 3.3 milimlerin otomatik başlığa da sarılması daha kolay. Çünkü bazı otomatik başlıklar 3.5 milimden kalın misinayı da almıyor yani. Bu ideal 3.3 milim. Bu da 3.3 milim. Toplam 46 metre boyunda misinalar. Bunları almış olduk arkadaşlar. Bunları tanıtmak istedim. Siz de mutlaka bu tür sırt motorunuza, tırpan motorunuza misina alacak olursanız DAKKIN markayı tercih edin. Bunu daha sonra ot biçerken de bahsederim. Yani kullanırken de bahçemizde gösteririm arkadaşlar. Bunları tanıtmak istemiştim bu şekilde. İyi günler arkadaşlar.